Gaziantep'te sürücüsünün içerisinde uyuyakaldığı park halindeki araç geri manevra ile bir kreş bahçesine daldı.
Uy- Uyandırsana mesela dün.
Güvenlik kamerasına saniye saniye yansıyan kaza esnasında aracında uyuyakalan sürücüyü uykusundan ne kaza ne de çevredeki vatandaşlar uyandırabildi. Görüntülerde sürücüsünün uyuyakaldığı park halindeki aracın geri manevra ile kreş bahçesine dalma anları yer aldı. Görüntülerin devamında kreş çalışanlarının panik halinde dışarı kaçmaları dikkat çekerken kaza anında kreş bahçesinde çocukların bulunmaması ise faciayı önledi. Olay yerine vatandaşların kaza ihbarı üzerine gelen polis, araç içerisindeki sürücünün önce yaralandığını düşündü. Kısa sürede sürücünün yaralı olmadığını anlayan polis memuru bu kez de sürücünün kalp krizi geçirmiş olabileceğini düşündü. Hareket eden sürücünün uyuduğunu anlayan polis memuru kısa süreli şaşkınlığın ardından sürücüyü uyandırmaya çalıştı. Sürücü polis memurlarının dakikalarca süren uğraşı sonucu güçlükle uyandırılabildi. Kısa bir şaşkınlığın ardından sürücü Celal G. ekipler tarafından ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Öte yandan kazanın ise aracın el frenin çekilmemiş olması ve vitesin boşta bulunması nedeniyle hareket ettiği belirtildi.